Türk Hava Yolları olarak burada bulunmaktan, ülkemizin bu güzide köşesini, bu şehrini ziyaret etmekten de son derece mutluyuz. Tarihi milattan önce binlerce yıla dayanan, o günden bugüne birçok medeniyete ev sahipliği yapmış El-Aziz şehrimizin, Elazığ şehrimizin kültürel, doğal güzellikleri yanı sıra gastronomi alanında da eşsiz tarifeleri olan bir şehir olarak da dünyaya tanıtmak üzere bugün buradayız. Maalesef konumuyla tarih boyunca kültürlere, medeniyetlere ev sahipliği yapmış bu kadim şehrimiz dünyada yeteri kadar tanınmıyor. Ama UNESCO'nun geçici miras listesinde olan Harput'un vekilimiz de söyledi. Bundan sonra kalıcı miras listesine alınması hususunda çalışmaları beraber yürüteceğiz. Aynı şekilde UNESCO somut olmayan kültürel miras listesinde olan Kürsübaşı sohbetinde dün akşam tanıma fırsatı bulduk. Hakikaten somut kültürel miraslar gibi soyut kültürel miraslar da ülkemizde de son derece önemli yer kaplıyor ama maalesef fazla bilinmiyor. En azından ben bilmiyormuşum. Onu öğrendim. Urfa'nın sıra geceleri meşhur, herkes biliyor ama Elazığ'ın bilinmiyor. Ve dün anlatıldığı şekliyle de bu sadece bir eğlence toplantısı değil, eğlence için yapılmış bir şey değil. Kürsübaşı sohbetleri insanların toplandığı, kültürün birbirine aktarıldığı çok önemli bir faaliyet olarak da biz kaydettik. Bugün Harput, Palu, antik yerleri gezeceğiz. Özellikle Türk Hava Yolları'nın 94 bin çalışanı var. Bu 94 bin çalışanının bilet hakları var, pas hakları var. Elazığ bilmiyorum şu ana kadar kaç kişinin aklındaydı ama inşallah bundan sonra 94 bin çalışanımızın da en kısa zamanda gelip ziyaret etmek isteyeceği bir yer olarak da tanıtacağız. Türk Hava Yollarımız değerli arkadaşlar 20 yıl önce Büyük Hava Yolları'nın butik diye tanımladığı 63 uçağı olan bir hava yoluydu. Türk Hava Yolları'na dünyada biçilen görev o zamanlar için Türkiye'den Avrupa'ya, Amerika'ya gidecek yolcuları Avrupa'nın büyük başkentlerine, Frankfurt'a, Paris'e, Londra'ya götürmek, oradan da Avrupa'nın büyük hava yollarının bu yolcularımızı alarak dünyaya dağıtmasıydı. Verilen görev buydu Türk Hava Yolları'nın. Onun için bize butik hava yolu diyorlardı. Ben Türk Hava Yolları'nda 18 senem bitti, 19. senedeyim. Uluslararası ilişkiler kısımlarına bakıyordum. Filo planlamasına bakıyordum. Onun için Türk Hava Yolları'nın yabancılar gözündeki yerini çok iyi biliyorum. Paris'te biliyorsunuz Charles de Gaulle Havalimanı vardır. Bir de Orly Havalimanı vardır. Charles de Gaulle'e dünyanın bütün büyük hava yolları gelir. Orly'e de Kuzey Afrika'dan hava yolları gelir. Ucuz taşıyıcılar gelir. Türk Hava Yolları'nı yıllardır Orly'de uçurdular değerli arkadaşlar. Türk Hava Yolları'nın Charles de Gaulle'de uçmasına izin vermediler. Öyle bir durumdaydı Türk Hava Yolları. Bugün Türk Hava Yolları Paris'te Charles de Gaulle'e günde 5 sefer düzenliyor. Evet. 20 yıl sonra Sayın Cumhurbaşkanımızın havacılıkla ilgili vizyonları neticesinde Türk Hava Yolları çalışanlarının da stratejik ve yapmış olduğu taktiksel aksiyonlarla beraber bugün Türk Hava Yolları 470 uçağa yakın uçağı var. 470 yakın uçağı var. 10 milyon yolcu taşırken bugün 90 milyona yakın yolcu taşıyor Türk Hava Yolları. Ve gelecek 10 yılda da Türk Hava Yolları bu büyümesine, istikrar devam ettiği sürece büyümesine devam edecek ve 810 uçağa ulaşacak. Böylece Amerika'daki büyük 3 hava yolunun ardından dünyadaki 4. büyük hava yolu olacak değerli arkadaşlar. Ülke ekonomisine öncelikle dünyanın 340 noktasından insanları Türkiye'ye getirebiliyoruz. Yatırım yapmak isteyen insanları dünyanın 340 noktasından Türkiye'ye getiriyoruz. Türkiye'deki yatırımcılarımız da Afrika'da 62 noktaya, Avrupa'da 120 noktaya, Amerika'da 25 noktaya, Amerika kıtası olarak, Amerika Birleşik Devletleri'nde 14 noktaya ve toplamda 340 noktaya yatırımcılarımızı da dünyaya götürüyoruz. Ülke ekonomisine bir sağladığımız diğer katkı da istihdam. 10 bin çalışandan bugün 94 bin çalışanımız Türk Hava Yolları'nda bulunmakta. 150 bin çalışana kadar gideceğimizi tahmin ediyoruz.
Ülke ekonomisine esas katkımız değerli arkadaşlar yaptığımız ihracatla oluyor. Türk Hava Yolları tek başına, tek başına derken Türk Hava Yolları'nın 18 tane iştirak şirketi var. Bunlarla beraber bir ekosistem oluşturuyor. Bu ekosistemiyle beraber Türk Hava Yolları Türkiye'de en büyük mal ihraç eden 3 şirketin toplamından daha fazla ihracat yapıyor. Yani Türkiye'deki isim vermek istemiyorum. Mal ihracatımız 254 milyar dolardı geçen sene. Buradaki ilk 3'teki toplamından daha fazla ihracat yapıyor. 18 milyar dolar getiriyor Türk Hava Yolları. Ve bu 18 milyar dolardan dolar olarak gelen uçak kiraları, motor kiraları, bakımlar, bunların birçoğu döviz bazlı yapılıyor. Yakıt, <clears throat> orijinale döviz tabi biliyoruz. Bunları ödedikten sonra da 8 milyar dolar Türkiye'de kalmış. Değerli arkadaşlar. Türkiye'deki cari açığın son zamanlarda düştü ama 100 milyar dolarlara kadar çıktığını biliyoruz geçen senelerde. Demek ki Türkiye'deki cari fazlalık veren en önemli ihracat şeyi Türk Hava Yolları olmuş. Evet. Bunları topladığımızda değerli arkadaşlar, Türk Hava Yolları'nın Türk ekonomisine katkısı 54 milyar dolar olmuş. Biz 56 olarak bunu tahminliyorduk. 2022 yılında yaptığımız analizlerde 2 milyar dolar biraz gerisine düşmüşüz. Bu sene bunu kapatıyoruz. 54 milyar dolar ne demek değerli arkadaşlar? 54 milyar dolar, bunun 30 milyar dolara yakını direkt gelir olmuş. 16 milyar doları turizm girdisi olmuş, kalanı da çalışanlarımızın ekonomiye olan katkısı olmuş. Türk ekonomisinin büyüklüğünü 1.1 trilyon olarak aldığımızda Türk Hava Yolları tek başına ekonominin 20'de birini sağlamış. Gelecekte ne olacak? Gelecekte Türk ekonomisine katkımız daha fazla olacak. Yani lineer gitmeyecek, iki katı, sanki iki katı 100 diye düşünüyoruz ama birazdan anlatacağım. Katma değerimizi nasıl arttıracağımızı. 10 yıl sonunda da geleceğimiz rakam 144 milyar dolar. Yani 2023'ten 2033'e kadar her yıl katkıyı topladığımızda da 1.1 trilyon ediyor. 1.1 trilyon da bugünkü Türkiye'nin ekonomik gücü. Yani Türk Hava Yolları ve iştirakleri tek başına 10 yılda yaptığı katkıyla bir Türkiye ekonomisini sağlamış olacak. Evet, bundan hepimiz Türkiye'de yaşayan Türkler olarak, vatandaşlar olarak gurur duyuyoruz. Ben de hasreten bunları anlatmak istedim. Dünyanın 340 noktasına uçuyoruz. Gelecek 10 yılda 10-50 nokta daha oluşturarak 400'e yakın dünyada noktaya uçacağız. Katkılarımız, aynı zamanda kargo şirketimiz var, Turkish Cargo diye.
Turkish Cargo'da taşıyacağı toplam kargo 4 milyon ton olacak 2033 yılında. 2022 yılından beri değerli arkadaşlar, dünyada Türk Hava Yolları zaten marka. Türk Hava Yolları'nı övmek için hiçbir reklam yapmıyoruz artık. Bundan sonra bütün yaptığımız tanıtım faaliyetleri Türkiye ile alakalı oluyor. Türkiye'nin önemli ihracat kalemlerinden bir tanesi de dizi filmleri. Bugün dünyanın hemen hemen her noktasında Türk dizileri tanınıyor, biliniyor. Yılda 500 milyon dolara yakın buradan bir gelir sağlanıyor. Özellikle Kerem Bürsin'in meşhur olduğu İspanyolca konuşulan yerler var. Nedir bu? Güney Amerika. Amerika'nın kıtası, Amerika Birleşik Devletleri'nde 80 milyon İspanyolca konuşan Amerikalı var. Avrupa'nın bir kısmı. Buralarda Türk, Moskova, Rusya, buralarda meşhur olan Türk dizileri var. Aynı şekilde Diriliş Ertuğrul türü dizilerinde meşhur olduğu başka bölgeler var. Biz şimdi Türkiye'nin bu yumuşak gücünü daha etkin kullanmaya çalışıyoruz. Buralarda tanınmış, bilinen artistlerle filmler çekiyoruz. Ülkemizi onlar tanıtıyor. Dediği gibi, filmde dediği gibi Türkiye'de her şey var. Ama biz özellikle Türkiye'de başkalarının başka yerde bulamayacağı şeylere yoğunlaşıyoruz. Deniz, kum, güneş, doğal güzellikler, bunlar dünyada birçok yerde var. Bugün şurası dediğimizde yarın bakıyoruz Güney Afrika'da, Güney Amerika'da başka bir yer çıkıyor, doğal güzellik olarak farklı oluyor. Ama başkalarının da olmayan, sadece Anadolu'da olan en önemli özellik medeniyetin beşiği olması. Taştepe'lerde, Şanlıurfa'da 12 bin yıl önce bugünden atalarımız ilk yerleşim yeri kurmuşlar. Kasım ayında, Kasım'ın ilk haftasında Neolitik, ilk dünyada ilk Neolitik kongre yapılıyor. Dün hocamız vardı, burada mı bilmiyorum. Buradaki kazıyı yöneten hocamız vardı.
İsmail.
Evet, hocamız biliyor. 600'e yakın dünyanın çeşitli yerinden bilim adamı gelecek. Bu ilk defa oluyor dünyada ve Şanlıurfa'da oluyor. Ülkemizin, Anadolu'muzun kadim medeniyetler beşiği olmasını bütün dünyaya anlatmaya çalışıyoruz. Bu şu anlamda önemli. Biliyorsunuz Türk Hava Yolları İstanbul Havalimanı'na gelen herhangi bir kişiyi biz 2 saat, 2,5 saatte dünyanın başka bir köşesine gidecek uçağa koyabiliyoruz. Artık İstanbul dünyanın en önemli bağlantı merkezi haline geldi. Hem malda hem yolcu taşımada.
Deniz, kum, güneş tatiline gelen bir turistin Türkiye'ye bıraktığı ortalama gelir 900 dolar. Bunu 1000 dolara çıkarmaya çalışıyoruz. Ama deniz, kum, güneşe gelmeyen çok büyük bir kitle var. Kim bunlar? Japonlar, Koreliler, Çinliler. Bunlar güneşe çıkmak istemiyorlar. Ama bunlar kültüre meraklı. Dünyanın her yerine kültür görmeye, tarih görmeye, gastronomi görmeye gidiyorlar. Çin'den her yıl 150 milyon kişi dünyayı dolaşıyor. Her yıl 150 milyon Çinli çıkıyor, yurt dışına çıkıyor, dünyayı dolaşıyor. Bu insanların kültüre, tarihe gelen turistlerin ülkeye bıraktıkları döviz 3000 dolar arkadaşlar. Türk Hava Yolları olarak da biz de özellikle Asya ve Amerika kıtasında 10 milyon turist 30 milyar dolar gelir diye bir hedefimiz var. Turizm Bakanlığı'yla buna çalışıyoruz. İnşallah bundan da Elazığ'ımızın, bu bölgenin özellikle burayı da birleştirmeye çalışıyoruz. Urfa'ya, Göbeklitepe'ye gelen insanlara bak hemen 100 kilometre ötede Adıyaman, Nemrut var. Hemen 100 kilo ötede Harput var. Palu var. Ondan sonra Malatya var. Orada da Çatalhöyük var. Yani kültür, tarih turistlerine belli bir rota oluşturmaya çalışıyoruz. Evet. Türk Hava Yolları son 2022'den beri böyle bir misyonla %60'a 40 olan transit noktaya bazlı turist sayısını 40'a 60'a çevirmeye çalışıyoruz. Yani transit yolcularımız bundan sonra büyümelerimizde daha çok Türkiye odaklı turistleri toplamaya çalışıyoruz. 2024 yılında 530 binden fazla yılda sefer yapıyoruz. Bunun aşağı yukarı 205 binden fazlası yurt içi seferlerimiz, 325 bin civarında da yurt dışı seferlerimiz var. Bu sefer sayılarımızı 2025 yılında yurt içi özellikle %10 civarında arttıracağız. Yani 230 binleri bulacak.
Bey, hoş geldiniz. Macit Boyar Bey, Anadolu Jet Başkanımız, hoş geldiniz. Mehmet